Ya da direkt köprünün ucuna gidelim. Kere toplan bende. Gel arkama doğru. Sıraya girmene gerek yok. Topluca gel. Topluca gel. Tek kalkanlı gel. Gel, arkada adam kalmasın. Gelin beyler. Arkada adam kalmasın. Bir A F K var. Ararım kanka. Uyan. Beyler köprüde fightlayın. Birlikte durmaya çalışın. Siz burada. Kalkan duvarı. Kalkan duvarı. Yanıma sağma solma kalkan duvarı. Bakın beyler, görüyorsunuz beni. Sağma solma kalkan duvarı.
Geçin beyler.
Arkada beklemeyin. Kalkan duvarına geçin. Hafif geri çık.
Ortada birinin kafası çok eğik.
Okçuları var. Hafif geri gel. Hafif geri gel.
Kapatsanıza onu.
Hafif geri gel. Adamlar şu an yüksekte olduğumuz için bayağı, bayağı acak ama konuşamıyorum. Bacaktan kolay vuruyorlar. Tamam. Kalkan duvarını burada tut. Burada tut. Burada tut. Sağma solma kalkan duvarı. Geç çabuk. Geç çabuk. Sağa toplan.
Seri geç.
Sağa toplan. Adamlar sağdan pushluyor. Sen de sağdan bekle. Pushla beyler burada şimdi. Sollu ortaya doğru pushla adamlara. İlerle, ilerleyebilirsin. Sıkıntı yok. Fight'la orada birlikte oyna. Çok iyisiniz.
Pardon.
Sayı eşit şu anda. Beyler kalkan tutun.
Kanka piyade.
Ölme. Bayrağa oturun şimdilik. Karşı okçuya dikkat. Kalkanları bırakmayın. Ne olur ne olmaz. Bayram tamam. Bek kalkan duvarı. Sağma solma kalkan duvarı. Bayrağın oradayız şu anda. Arkadan adam sızdırıyor. O kimin adamı? Bizim mi?
O benim ben.
Ha, tamam.
Kesin beyler onu.
Tavuk
Tamam kesin beyler. Tamam. Geri kalkan duvarına geç. Geri kalkan duvarına geç. Yerimi doldur. Yerimi doldur. Sola kayarak yerimi doldur beyler. Çok iyisiniz. Boşluk gördün mü sola doğru kayın. <clears throat> Bek, da bayrağı aldık. Ben de bekletmeyelim. Gelin pushlayalım. Gel gel ben de gel. Ben de gel. Atlı yap, sıkıntı yok. Beyler. Burada hat savaşı yapın. Sağa sola çok ayrılmayın. Hat savaşında kalın. Hat savaşında kalın. Tutabildiğiniz kadar uzun tutun atı. Hadi beyler. Çok çok iyisiniz. Devam. Çok iyi. Allah. Sayı eşit beyler. Dayanmaya oyna. Birlikte oyna. Çok ileri gitme. İleri gitme. Kahraman olmaya çalışmayın. Birlikte oynarsanız alırsınız. Beyler kalkanı düzgün tut.
Beyler.
Kalkanı düzgün tut. Atla okçusu açıkta kanka. Deneyebilirsin.
Kanka kalkan aşağı doğru tutacağım.
Tamam. Sağlı benle gel. Sağlı benle gel. Yürü benle. Takip et beni. Sağlı gel gel gidiyoruz. Beyler ok, kalkan tutsanız ok yemeyeceksiniz. Gözünüzü seveyim.
Rambolar sanki ama kanka hani.
Aynen bir sağda bir Rambo'muz var.
Evet. Okçular bayağı bir Rambo.
Bu ne am-
Beyler sağlı gel. Sağlı gel. Tekli okçuya pushlasana. Atlı kıstır şu tekli okçuyu sen de. Adamların atlı tekli bir okçu var. Koltuk at şuna. Beyler soldaki okçulara dikkat. Yemeyin it.
Tamam, arkadakiler koşun beyler, koşun. Beklemeyin orada. Dön beyler arkaya. Tamam, atla sen orada. Dön arkaya. Dön arkaya.
Pardon.
Aynı kalkan duvarına geç. Kalkan duvarına geç burada. Çabuk çabuk çabuk. Birleş birleş. Okçulara dikkat bak beyler, kalkan tutmuş okçulara. Aynalı adamı. Sola çık aynalı. Sola çık aynalı. Soldan aynalı. Sola doğru. Sola doğru. Çok iyisin. Gel dön dön dön. Okçulara tamamdır, çok iyisin. Fight'layın burada. Pushla adamları. Birlikte pushlayın. Birlikte oyna. Ha, sağında solunda takım arkadaşını gör. Başkasını görme. Hadi öndeyiz. Opsiyonel hadi.
Dağılmadan oyna, dağılmadan. Dağılmadan.
Dağılmadan birlikte.
Aragon nereye gidiyorsun Aragon?
Öndeyiz. Beyler ağılma. Üç kişinin arasına girmenin anlamı yok beyler. Kahramanlık yapmayın. iki vs bir oynayın. T K'ya dikkat. Alıyoruz zaten.
Oğlum ben lag'dan full T K attım, özür dilerim kanka.
Hiç sıkıntı yok. Aldık fight'ı. Beyler çok iyi dinlediniz. Tebrik ediyorum. Tamam. Fight köprüde olacak. Okçumuz. Al pozisyonunu bir. Bizim arkamıza gelme okçu. Sağda ağaç var. Solda bina var. Bir yerde al pozisyonunu, bize haber ver. Bekle piyade burada. Kalkan duvarı. Geç. Kalkan duvarına geç şurada. Kalkan duvarına geç. Kalkanın ortadan tut. Orta aşağıdan tutacaksın. Ok yersin yoksa. Aynen. Buradan zor vururlar gerçi. Okçu aldım pozisyonu. Çok iyisin okçu. Piyade gel benimle. İlerliyoruz. Piyade adamlara soldan pushlayacağız. Piyade toplan dediğimde sola toplanıyorsun. Tamam mı? Bir anda sola toplanıyorsun. Piyade sola toplan. Toplan solda. Pushla soldan. Pushla soldan. Hadi sağda bizim okçuya döndürelim diye. Dağıt beyler. Soldan sağa doğru yarın. Yarın orada. Arkalı adamları. Arkalı adamları. Köprünün içinde kalma beyler. Hala orada arkada ne işiniz var? Es basmayın şurada, gözünüzü seveyim. Gerçek savaşçı değiliz.
Gereksiz ilerliyorsunuz, gereksiz. Çok ilerlemeyin.
Adamların arkasını saracaksınız. İleri gitmeyeceksiniz okçular oraya. Tam kalkan çekmeyeceksin. Tek beyler kalkanı. Burası tek gidelim.
Onu takip ediyorum ben öndekini.
Piyade beyler aynen takip et öndekileri. Sola dön, sola dön, sola dön. Dön sola. Bekle burada, bekle. Eksikler şu anda, bekle. Giriş ipaları bekliyoruz. Pushlama, pushlama, sakın pushlama. Avantajlılar. Sakın pushlama şu an. Dön beyler. Dön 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 dön. Geri dön, geri dön. Beyler pushlama dedim. üç kişi hasar yer orada. Gözünüzü seveyim ya. Beyler geri dön dedim.
Ne alaka?
Geri dön, geri dön. Gidiyoruz. Geri dön. Beni takip etsene beyler. Niye burada duruyorsunuz hala? On defa mı söyleyeceğiz? Beyler dön geri. Gidiyoruz bak. Hızlı olun ki adamlar geri kapatmasın. Gir gir gir.
Arkadan süvari.
Acil hızlı gir. Sağa doğru gidiyoruz. Sağa doğru. Adamlar pushluyor zaten üstümüze. Süvari gel. Sağa doğru ilerliyoruz. Duvarı sırtına ver.
Ve
Sırtını duvara vererek oyna. Çok iyisiniz beyler. Devam edin. Çok tamam. Giriş noktasına toplan. Giriş noktasına toplan. Geldiğimiz yere toplan. Girişe toplan.
emir geldi girişe toplan diye. Hala savaşıyorsun bak.
Girişe toplan. Atlımız girişteyiz hocam.
Çok güzel bak. Emir demir işte karşılığı budur, görüyorsunuz.
İşte bu beyler. Çok iyisiniz.
Mızraklar.
Birlikte oyna. Sağa toplan şimdi. Sağdakilere puşla. Sağdakilere topluca puşla. Bak adamlar ayrı oynuyor. Siz birlikte oynayacaksınız.
Tashkun arka diyecek.
Geride kalın.
Sen de bu tür etkinliklere katılmak istiyorsan açıklamadaki Discord'a gel, ticket aç ve bu videonun linkini at.